Evet arkadaşlar, ANKARA'YA kar yağdı, çok güzel oldu. Şimdi birkaç Cinnah'a doğru çıkıyoruz. Şu anda birazdan Cinnah'a gireceğiz. Çok güzel oluyor orada kar yağışı. Bakalım nasıl olmuş. Biz de merak ediyoruz. Hep beraber. Evet. Bütün Türkiye'ye yağdı herhalde. Çoğu yerlere yağdı. İnşallah her yere yağar. Kar bereket. Tam da böyle kuraklıkların şey olduğu zamanlarda. Şuralar bu taraf elçilikler biliyorsunuz. Komple zaten Çankaya'ya doğru çıkarken burası elçilikler hep. Evet, şimdi Cinnah'tan Atakule'ye doğru birazdan çıkacağız. Evet, Kuğulu Park'ın oradan geçtik. Şimdi Cinnah'a doğru gidiyoruz. Evet, karşımızda Cinnah Caddesi. Burası çok güzel arkadaşlar. Sağlı sollu ağaçlar her mevsim. Burası güzel. Kışın bir başka güzel, yazın başka güzel. İlkbaharda başka güzel. Yani az da olsa trafiğimiz var. İstanbul gibi değil tabii ki de ama Ankara az da olsa trafik oluyor. Şunu gösterebiliyor muyuz? Bu kuruyan ağaçlar arkadaşlar çok güzel heykeller yapıldı. Bakın hemen solda. Şu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kuruyan ağaç. Kar yağmış onun üzerine. Bunun gibi birkaç tane kuruyan ağaç var böyle yol boyunca. Onlara farklı heykeller yapıldı. Ağaçtan çok güzel. Evet. Manzara müthiş. Şimdi birazdan sol tarafta Atakule olacak arkadaşlar. Bilmeyenler için, bilenler tabi biliyordur burayı da. Evet, şurada da bir tane bakın Ankara kedisi herhalde. O tam kar yağmış üzerine. Yok, ayıymış pardon. <laughs> Şurada var bir tane daha. O da sincap. Evet, Ankara'nın güzel yerlerinden birisi buralarda. Simgesi gibi yani. Atakule, işte Kocatepe Camii, Anıtkabir. Evet, yine sağlı sollu arkadaşlar burada büyük elçilikler var. Farklı ülkelerin elçilikleri. Evet, solda Atakule ve alt tarafı Botanik Park. Vallahi ben kaç senedir Ankara'dayım, hiç çıkmadım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi burası Ankara'nın en güzel yerlerinden birisi. Bizim pazarımız da hemen burada yakın zaten. Buraya geçince sağda Nişantaşı pazarı. Solda köşk var arkadaşlar. Birazdan köşkü göreceğiz. Evet, Atakule'nin olduğu kavşaktayız. Evet, canlı yayınımız bu kadarla bitirelim. Herkese iyi günler.